Efendim merhabalar. C H P içinde bir tartışma patlak vermişti. Biliyorsunuz C H P'nin önde gelen isimlerinden bir tanesi çıktı. Özgür Özel'in Erdoğan'ın daha korkabileceği bir aday olduğunu falan söylemişti. Daha ortada erken seçim talep eden bir Özgür Özel yok. Ama Özgür Özel'in adaylığını dayatmaya başlayan aktörler ortaya çıkması absürt bir fotoğraftı ve çok fazla tepki çekmişti. Özgür Özel dün verdiği T V mülakatında benim adaylık niyetim yok. Bir tane niyetim var, Atatürk'ün partisini iktidar yapmak diye bir açıklama yaptı. Şimdi Özgür Özel gerçekten siyasette önemli bir aktör olmak istiyorsa, Kılıçdaroğlu'nun başına gelen, Türk siyasi tarihine utanç verici bir aktör olarak geçen, Türk siyasi tarihine altılı masayı toparlayıp seçilecek, seçilebilecek adayla yarışa girip Erdoğan rejimini sonlandıran kahraman olarak geçmek dururken, Türk siyasi tarihine utanç verici bir aktör olarak geçmeyi başaran Kılıçdaroğlu'nun başına gelen kendi başına gelmesini istemiyorsa yapması gereken şey bu. Bu sadece bir öngörü. Böyle bir risk bir kere daha alınmaz. Ülkenin geldiği noktayı görüyorsunuz. Seçimi kazanacak değil, seçimi çok rahat ve açık ara kazanacak bir adayla girmesi gerekiyor C H P'nin. Zira ittifakı dağılmış durumda. C H P'nin elinde sadece bir kart kaldı. Çok güçlü bir aday. A K P'lilerin bile en az yüzde beşinin oy verebileceği, M H P'lilerin yarısının çok rahatlıkla oy verebileceği çok güçlü bir adayla yarışa girmesi gerekiyor. Ve, ve bunu çok fazla uzatmaması gerekiyor. Yani bir üç sene sonrasına hesap yapmaması gerekiyor. Çok iyi anlıyorum. Kongreyi daha yeni arkalarında bıraktılar. Belediyeleri daha yeni kazandılar. Haydi bir daha erken seçimle yarışa girelim demekten çekiniyor olabilirler. Ama yapılması gereken şey çok fazla uzatmadan erken seçimi dillendirmeye başlamak ve bunun bir adını koymak. Yani biz erken seçim istiyoruz. Bunu yarın istemiyoruz. En geç iki bin yirmi beşin baharında bir erken seçime gitmek zorundayız. Zira mevcut iktidar tüm güvenini yitirmiştir. Arkasında çoğunluk kalmamıştır ve Türkiye'nin sorunlarını çözebileceğine dair kitlelerde umut kalmamıştır. Nasıl kalmamış o umut? Şimdi ona bakalım. Sadece seçim sonuçları değil, Kesesinden lüks hayat yaşadığınız. Kimin? Gençlerin. Gençlerin kesesinden hak edilmemiş bir lüks hayat yaşayan, üç beş tane maaş alan bir kitle var Türkiye'de. Neden gençlerin kesesinden? Zira bugün yaptığınız o tefeci faiziyle yaptığınız o borçlar o gençlerin zamanına yazılıyor. Onlar ödeyecekler bu borçları. Yani mülakatlarla kadrolarını çaldığınız gençler bir de yaşadığınız lüksün borcunu ödeyecek. E böyle bir tablo karşısında genç olsanız ne düşünürdünüz? Bakalım gençler ne düşünüyormuş? Konda'nın yaptığı bir saha çalışması var gençler üstünde. Bakın, her on gençten yedisi Türkiye'de çağdaş ve iyi bir eğitim aldığına inanmıyor. Yani pespaye bir eğitim aldığına inanıyor ve yanılmıyorlar. Zira PISA Studies'de Türkiye'nin yerine bir bakın. Yani O E C D ülkeleri arasında eğitimi sahada neticesini ölçen, dünyanın en muteber eğitim araştırması olan PISA araştırmalarında Türkiye dibe çakılmış durumda. Onda yedisi çok az. En az onda dokuzunun biz bir eğitim almıyoruz demesi gerekiyor. Ama bir eğitim almadıklarını görebilecek çapta ve kapasitede olmayanlar nereye düştüklerinin, hangi çukurun içinde, hangi eğitim çukurunun içinde debelendiklerinin farkında bile değiller. Ve gençlerin üçte ikisi ülkede ifade özgürlüğünün olmadığını düşünüyor. Bu oran da oldukça yüksek. Yani sadece bunu bilen ama söylemeye utanan ya da onlar için ifade özgürlüğü diye bir sorun olmayan bir gençlik var. Saraya biat eden bir gençlik var. Yoksa onun dışında kalanların tamamı net bir şekilde bu ülkede ifade özgürlüğünün olmadığını ortaya koymuşlar. Gençlerin ya sadece yüzde otuz altısı gelecekte şu andakinden daha iyi şartlarda yaşayabileceğini hayal ediyor. Bunun iki nedeni olabilir. Şu anda o kadar kötü şartlarda yaşıyor ki bir umutla ileride bu değişebilir umuduyla yaşıyor. Ama sadece yüzde otuz altısı, yani yüzde altmış küsürü gelecekten yana en ufak bir umudu yok. Yine gençlerin sadece yüzde yirmi üçü Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının Türkiye'nin ekonomisi, demokrasisi, sağlık ve eğitim gibi temel sorunlarının daha iyi olabileceğini düşünüyor. Yani dörtte üçü böyle düşünmüyor. Bu tablo, bu tablodan çok fazla ders çıkartılması gerekiyor. Karşımızda karamsarlığa boğulmuş ve ne yapacağını bilemeyen bir kitle var. Bir genç kitle. Bu genç kitlenin yüzde elli altısı da mümkünse, başarabilirse, yapma imkanı olursa ilk fırsatta yurt dışına çıkmanın ve muhtemelen bir daha geri dönmemenin hayallerini kuruyor. yüzde elli altısı.
Yani bunu başarmak için gerçekten Türkiye'nin gerçekleriyle savaşmış olmak gerekiyor. Ülkenin gençlerinin yüzde elli altısının ülkeyi terk etmek için adeta tünel kazdığı bir Türkiye Erdoğan'ın eseridir. Bu kutlu eseriyle ne kadar mutluluk duysa azdır. Zira bu gençlerin boşaltacağı yerlere de kimlerin geleceğini biliyoruz, değil mi? Yanlış Suriye politikası neticesinde oradan gelenler, Biden'a gizli görüşmede verdiği söz neticesinde Afganistan'dan ve Pakistan'dan gelenler bu gençlerin yerlerini dolduracaklar. Böyle düşünmeyenlerin, yani yurt dışını düşünmeyenlerin oranı da yüzde kırk dört değil. Hani yüzde elli altısı yurt dışını düşünüyor dedik ya. Yurt dışını kesinlikle düşünmeyenlerin oranı geri kalan yüzde kırk dört değil. Sadece yüzde yirmi üç. Sadece ülke gençlerinin yüzde yirmi üçü ülke topraklarında kalmak istiyor. Arada kalan oran, yüzde yirmi küsürlük oran kararsız. O meşhur şarkıda da dediği gibi, yani should I stay or should I go? Gitmek mi zor, kalmak mı? Gideyim mi, kalayım mı? Arasında kalmış gençler. Bu tablo bize şunu gösteriyor. A K P sadece ülkenin hazinesini, dış politikasını, kurumlarını bitirmemiş, gençlerin bir umutla geleceğe bakabilme şansını, yaşama ümidini de yitirmiş durumda. Bu gençlerin tekrar motive olup ülkenin ayağa kalkması için mücadele edip çalışabilmesi için aktörlerin kesinlikle değişmesi gerekiyor. Bu tablonun bize verdiği en önemli ve birinci derecedeki sonuç şu. Gençler ülkeyi yöneten aktörlere yönelik tüm umutlarını yitirmiş durumdalar. Hoş, aktörler değiştiği gün bu oranlar hemen ertesi gün ters yüz olmayacak. Zamanla bakacaklar. Dengeli bir politika var mı? Tersine göç oluyor mu? İnsanlar doğru kararları alıyorlar mı? Gibi. Bu soru üstüne bana çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi bireysel olarak sorular geliyor şöyle, işte çocuğum şu durumda, sizce çıkmalı mı kalmalı mı? Sevgili dostlar, bu tür kaderi meselelerde ben kesinlikle kalın veya gidin demem. Böyle bir sorumluluğa hiç kimse ortak olmak istemez. Çocuk başarır, bir yerlere gelirse kendinden olur. Allah göstermesin bir kaza olur, bir terslik olur. O zaman benim adımı zikredersin. Yani bu tür kaderi mevzularda kesinlikle ben doğrudan bir öneride bulunmuyorum. Ama şayet dil öğrenme kabiliyetiniz varsa, En azından bir değişim programıyla, Erasmus'la, farklı bir programla yurt dışına çıkma imkanınız varsa bunu bir test edin, çıkın. Yurt dışında hayat kurma şansınız var mı? Bunu yerinde bir görün. Ondan sonra kendi kararlarınızı kendiniz verin. Batılı ülkelerde çok çok ciddi bir nüfus açığı olduğu için kontrolsüz göçle savaşırken, çatışırken kontrollü göçle kademeli olarak uzman ve yetişmiş kişileri almayı ve davet etmeyi planlıyorlar. Yani gelecek zaman kurdum ama planladılar. Almaya başlayanlar da var. Almanya'da bunlardan bir tanesi. Bundan da sadece yazılımcıları kastetmiyorum. Hangi işte, nerede açık varsa bir sözleşme yakaladığınız takdirde buraya belgelerinizi de tanıttığınız takdirde gelebiliyorsunuz. Ki üniversite mezunu olmanız bile gerekmiyor. Çıraklık belgesi ve yurt dışı iş tecrübesiniz varsa farklı yerlerde, bu herhangi bir yurt dışı olabilir. Bunlar bile hanenize puan olarak yazılıyor ve net bir şekilde vizenizi alıp burada yeni bir hayat kurmaya başlayabiliyorsunuz. Yani öyle kaçak göçek yollardan duvarları tırmalamanın da bir anlamı yok. Şimdi bu cevaplıyorum'a bir küçüklük fotoğrafımı koydum ve onunla alakalı çok fazla soru geldi. Cevaplıyorum da onu de, onları detaylı olarak yorumlamaya çalışacağım ama konuyla ilintili olduğu için şunu da ekleyeyim. Bir soru diyor ki çocukken hayal ettiğiniz yerde misiniz yoksa hayallerinizden çok mu uzaktasınız? Bu soruyu hiç düşünmemiştim. Onun için yanıtlama kararı aldım. Şöyle söyleyeyim, şahsi olarak kariyerimle alakalı hayal ettiğim ve planladıklarımın aslında ötesinde yerlere bile geldim diyebilirim. Sonuç olarak yani ailesinin içinde profesörler, akademisyenler, düşünürler olan bir ortamdan gelmiyorum. Birazcık kariyerini kendi tırnaklarınla kazıyarak şekillendirmen gerekiyor. Bu açıdan baktığım zaman hayal ettiğim yere geldim diyebilirim. Ama ülke açısından, Türkiye açısından baktığım zaman tabii ki hayal ettiğim şey bu değildi. Hayal ettiğim şey ülkede kendi kürsümde, kendi çocuklarıma, kendi öğrencilerime yönelik bazı hayaller kurmuştum. Bunların hepsini, hepsini benim elimden aldı süreç. Şunu söyleyebilirim. Böyle olunca hayallerinin bir kısmı kırık kalıyor mu? Başlangıçta küskün oluyorsun, dargın oluyorsun ama sonra yeni yakaladığın öğrencilere, onların gözlerinin içine bakıyorsun ve hayata tutunabilmek için kendine farklı bahaneler bulup yoluna devam etmeye çalışıyorsun. Yani bu soruyu şöyle özetleyebilirim. Bir açıdan şanslı bir çocuktum. Ailemin Avrupa bağlantısı olduğu için buralara gelip lisanstan itibaren buralarda okuyup doktoraya kadar buralarda kalıp ayaklarımın üstünde durma şansı bana bahşedilmişti. Onun için e, hayallerimin ötesinde bir yerlere ama Avrupa'daki üniversitelerin çok önemli katkılarıyla geldiğimi söyleyebilirim.
Bir sonraki yayında, yani cevaplı yorumda, önümüzdeki birkaç gün canlı yayın yapmayacağım. Bana gönderdiğiniz soruları cevaplı yorumlara yaptığım çekimleri yayınlamaya çalışacağım. Onlarda birlikte olacağız. Hafta içi tekrar aktüel konularla karşınızda olmaya çalışacağım. Görüşmek üzere efendim.